Nereden geldi? Bunları bu taşları mı çıkartıyoruz?
Evet, taşları çıkarmıyoruz. Taşları bırakıp arasındaki toprağı alıyoruz. Bu da bizim Karahantepe'nin tekrar Kur'an yani bu bölgede uzun süredir Kasım hocasıyla çalışmış.
Geri noktada geniş bir otoparkla 1000'e yakın aracın park edebileceği ve yeni bir karşılama merkeziyle de bu bölge desteklenecek. Bu iki proje çalışmamız yıl sonundan önce tamamlanmış olacak. Göbeklitepe'de bunlar yapılırken Karahantepe'de ise yine bir kazı evi ve araştırma merkezi inşaatımız devam ediyor. Yıl sonuna kadar tamamlanmasını planlıyoruz. Ayrıca Kültür Turizm Bakanlığımızın yanı sıra Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın da katkısıyla yeni bir karşılama merkezi. Orada daha büyük bir kompleks oluşturulacak. Bunun da çalışmaları, projelendirilmesiyle ilgili süreç devam ederken asıl önemli büyük çalışmanın da artık son hazırlık aşamalarındayız diyebiliriz. Karahantepe'ye bir üst örtü gelecek. Tabii şu an Göbeklitepe'deyiz. Gördüğünüz gibi burası kapatılmış. Hem korunaklı bir alan hem ziyaretçiler için pozitif bir imkan sağlıyor. Fakat buradan çok daha büyük, buranın 3 katı belki 4 katı büyüklüğünde bir alan, 6000 metrekarenin üzerinde bir alan Karahantepe'de kapatılacak. Bunun da artık başlangıç aşamasına doğru ilerliyoruz. Bu çalışmaların yanı sıra Göbeklitepe'ye gelen şehir merkezinden buraya uzanan yolun da tamamen duble yola, bölünmüş yola dönüştürülmesiyle ilgili yine Ulaştırma Bakanlığımızın da desteğiyle Kültür Turizm Bakanlığımızın güzel bir hamlesi oldu. Bu yol çalışması da çok kısa bir sürede başlamış olacak. Bütün bu güzel çalışmalar tabii ilimizin Kültürel mirasının ve adeta dünya tarihini değiştiren nokta olan Taştepe'lerin ne kadar önemli olduğunu ve dünya tarihine ışık tuttuğunu gösteren bu yerlerin daha konforlu, daha ulaşılabilir hale getirilmesi için yapılan çalışmalar bir taraftan önem taşırken diğer taraftan tabii asıl burada bugün kazı çalışmalarını da bizzat gördük. Çok kuvvetli bir ekiple, güçlü bir ekiple hocamız, yani iki alanda sanıyorum 100 kişiye yakın bir kadroyla kazı yürütüyor.
Evet. Doğru.
Buradaki tarih gün ışığına taşınıyor, çıkarılıyor. Biz kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz ve tabii ki bu önemli yatırım çalışmalar için, gelen güzel fırsatlar için de başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Kültür ve Turizm Bakanımız, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız ve katkı sağlayan bütün kuruluşlarımıza ben şükranlarımı sunuyorum. İlimize, ülkemize ve dünyaya, aslında insanlığa hayırlı olmasını diliyorum.
Olarak bilimsel verileri bütün dünyaya tanıtma, paylaşma fırsatı vardı. Ve kongrenin hemen ardından Kültür ve Turizm Bakanı sizin de ifade ettiğiniz yatırımları yüzün üzerinde bir ekiple, yani işçilerimiz ve öğrencilerimiz olmak üzere bayağı ciddi kalabalık bir ekiple.